Evet, Tetikçinin oğlu'nda bu hafta neler yaşandığını değerlendirelim. Tetikçinin oğlu'nda İskender'in tuzağa düştüğü sahneye denk geldik. Genelde dizilerde sürekli görülmeye alışık olduğumuz sahnelere benzer sahneler. Yani bu kadar insan ölüyor ve bir şekilde başrol imkansız olsa da kurtulmayı başarıyor. Yönetmen ve diğer bütün yönetmenler farklı bir üretkenlikle bu gibi sahneleri etkileyici veya şaşırtıcı hale getirseler en azından bu kendini tekrar eden sahnelerden kurtuluruz. Bu da küçük bir eleştiri olsun. Dizinin kendisine gelirsek bu hafta bölüm fena değildi. İskender'in hala Korkmaz'ı sevdiği, farkında olmadan ismini söylediği sahneye denk geldik mesela. Aralarındaki düşmanlık devam edecek ve aynı zamanda Korkmaz'ın kendisi oğlu için en yakın dostu hem de çok yakın dostu olan İskender'e bile hiçe saydığı halini gördük. Görmeye devam edeceğiz. Yani oğlu için gerekirse kendinden bile vazgeçecek birisi oldu Korkmaz. Ve kendisi oğlunu İskender'den kaçıramayacak ama İskender'i bir şekilde ikna edecek. Ve bu tabi bir veya iki bölüm arasında çıkacak, o gerçekleşecek bir şey. Birkaç bölüm sonra da düşmanlık yavaş yavaş kendini yumuşatarak karşımıza çıkacak. Hemen hemen düşmanlık bitecek gibi bir şey. Bir diğer şaşırdığım şey ise Korkmaz'ın yaralandığı sahne oldu. Vurulduğunu düşünmüştüm ama Genco tarafından başına taşla vurulması bayağı şaşırdım. Buna Genco'da da ne nefret varmış ve arkadaş der gibi bir, bir his bıraktı, bir düşünce oluşturdu insanlarda. Bende de aynı düşünce oluşturdu. Bu Korkmaz, İskender ve Genco'nun yaşadıklarının bitmesi, tahminime göre bunu gelecek yeni sezona bırakırlar. Gerçi sezon, sezon finali yaparlarsa dört beş bölüm kaldı ki yapacaklar da sezon finalini ve dizi iyi gidiyor. Asıl önemli olan bu izlenme yeni sezonda ile devam etmek. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar.